İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bir son durum videosu çekelim dedik. Şöyle küçük hobi akvaryumumuzdan. Şu an gördüğünüz gibi bitkiler gene coştu. Budama zamanı geldi. Artık suyun üstüne çıktılar. Bunları e, pazar günü budayacağız artık. Balıklarımız gayet güzel büyüdüler, renklenmeye başladılar. Gördüğünüz gibi. Şurada nerede çöpçümüz? Şu çöpçümüz dişi galiba. Biraz karnı şişti. Yumurtlayacak mı yumurtlamayacak mı bilmiyorum. Çöpçüden pek anlamam ama yani bilmiyorum artık. Bakacağız. Şöyle gezelim akvaryumumuzu. Moslarımız da bayağı bir büyümeye başladılar. Bunlar yavaş büyüyor herhalde. Pek bilgim yok moslarla alakalı. Şu an gayet güzel oldu akvaryumumuz. Şimdi balıklarımıza ıspanak vereceğiz. Bir ıspanak keyfi yaşayacaklar. Videoyu bir kısa bir süre durduruyorum. Tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ıspanağımızı balıklarımıza veriyoruz. Şöyle zaten direkt toplanıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi hemen saldırdılar. beş dakika sonra bu koca yapraktan hiçbir şey kalmayacak. Gayet keyifle yiyor balıklarımız ıspanağı.
Şöyle akvaryumumuza bakıyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi her taraf bomboş. Bir tane balık kalmadı. Hepsi buraya toplandı.
Nişancı eğitiminde. Ah. Gıdıkladım lan.
Evet, seyalarımız da geldi.